Selam. Şimdi çok spontane bir şekilde dumpling yemeye geldik. Birkaç tane aldık. Merak ediyoruz. Deneyeceğiz. Hayır. <laughs> Ne alacaksın?
Kola.
Hayır ya.
İşte mantının yanında kola içilir. Baksana herkes kola içiyor.
Ama buna, bu mantı nasıl mantı? Gerçekten mi?
Evet.
E tamam al, ben de birkaç <laughs> yudum alırım. Çok acıktım.
Ben de çok acıktım.
Şu an biz de dumpling gibiyiz.
Mantı.
Menüleri böyle masada duruyor. Kalemle işaretliyoruz ve menüyü veriyoruz. Menüyü veriyoruz. Bunlar karışık söylediğimiz mantı, dumplingler. Bunlar da shrimp, yani karidesli. Dene bakalım.
Sence hangisi tavuklu? Veya vejet bu vejetaryen bence.
Hiç bilmiyorum. Evet.
Şu pork chicken'lı olabilir.
Olabilir.
Biri neyliydi?
<laughs> Hiç hatırlamıyorum. Ha, biri kimchi. Kimchi de onların turşusu gibi bir şey sanırım.
Ha, bu kimchi. Bu da o zaman shrimp mi vardı bir de? Evet, turuncuyu seçtim.
Hatırlamıyorum.
Ama biraz sıcak sanırım. Çok yapışıyor.
Niye açıyorsun içine?
Ya çok sıcaksa eğer biraz şey olsun diye.
Sulu mu içi?
Yo, sulu değil, kuru hatta. Bu chicken'lıymış.
Güzel mi?
Bu bizim mantıyla alakası yok böyle. Çok yapış yapış üstündeki şey.
Ya zaten evet.
Fena değil.
Çok sıcak mı?
Değil.
Hmm.
Nasıl?
Fena değil bence.
Hmm. Soyaya batırınca nasıl oldu?
Bu nasıl?
Bu biraz daha sulu. Ben de soyayla deneyeceğim.
I can get it for now since it's just two things, but just for next time, use that pen right there and check it off. Yeah, but I can get it for now.
Soyayla daha lezzetli oluyor.
Um, you guys like spicy?
Böyle dişime yapıştı biraz.
Benim de öyle oldu.
It, yeah, it's not too spicy.
Şu an hepsinin tadı aynı geliyor bana. Sana da öyle mi geliyor?
Evet ama bu bence pembe olan farklı.
Hmm. Bu kimçili.
Shrimp değil değil mi bu?
Hı hı, karidesli.
Tamam.
Nasıl? Daha mı güzel?
Çok daha iyi.
Bakayım, ben de merak ettim. Hı, çok dişlerime yapıştı.
Evet, dişe çok yapışıyor. Ama bunun içine bildiğin direkt koymuşlar şeye, karidesi.
Hı hı.
Daha lezzetli en azından.
Evet, daha güzel. Öbürlerinin içi böyle sanki böyle etleri kıyma haline getirip bir birleştirmişler gibiydi.
Evet.
Bunda direkt karides var. Bu da e, etli ve taze soğanlı sanırım. Scallion taze soğan veya sarımsak olması lazım.
Hmm.
Pancake diye geçiyor ama bildiğimiz böreğe benziyor bence. Alamıyorum.
Direkt elle yiyorsun bence.
Böyle deneyeceğim. Tutabilirsem. Bu börek gibi.
Lezzetli mi?
Bence güzel.
Hmm.
Bunlardan daha iyi. Dişime yapıştı hep. <chuckles>
Yine gidip börek sevdik ha.
Tabii ki.
Türk damağına yakın her şeyi seviyoruz.
Sen beğendin mi?
Dış yüzeyi bizim yukkaya çok benziyor.
Hmm, Ama işte pancake diye geçiyor.
Hmm.
Pek pancake'e benzemiyor.
Bir tık yağlı ama rahatsız edici bir yağı yok.
Hamur.
İçindeki beef'e henüz gelmedim. Bakacağım şimdi.
Bence beef'in tadı çok iyi değil. Yani ama fena da değil.
Hmm, fena değil. Bu güzel. Buna puan tam.
Nasıldı? Ay dişimde ha bir şey yokmuş.
Beğenmedim.
Nasıldı?
Ya başta açken gidiyor.
<chuckles> Evet işte.
Böyle o iyiymiş falan diyorsun ama başta bile zaten mantı dişime çok yapışıyordu. Hoşlanmadım.
Ha, içindekilerin de tadı güzel değil. Hani böyle mantı deyince hamur içinde böyle az bir şey beklersin ya, böyle yuvarlak ve şey gibiydi.
Evet.
Ya hepsi kıyma gibi sanki ama tatları farklı gibiydi.
Evet abi, hepsini karıştırıp böyle köfte haline getirip içine koymuşlar.
Ya ben hani diyorum ya, böyle açken böyle başta güzel geliyor. Doymaya başlayınca "Hımm, galiba beğenmedim" diyorsun.
Evet.
Öyle oldu. Bazen de ama işte oh çok güzel gitti, iyi ki yedim, daha da yemek istiyorum, doydum ama hani daha zevkine yemek istiyorum diye öyle bir şey olmadı. Bir daha tercih etmem ben de.
Olmadı. Ben de bir daha tercih etmem.
Ya belki burası iyi değildi ya da böyle biz beğenmedik. Bilmiyorum.
Evet, ilk defa denedik sonuçta.
Evet.
Ama promosyon aldık.
<chuckles> Evet.
Çikolata.
Ye bakalım o nasıl? Ben daha açmadım.
Hmm, çikolatası güzelmiş.
<chuckles> Şimdi yine <laughs> bubble tea içmeye gidiyoruz.
<chuckles>
Bu kanal böyle yemek kanalı gibi oldu. Ama aslında sadece yemekle ilgili şeyler de çekmeyi düşünmüyorum. Bu aralar böyle denk geldi. İlerleyen günlerde başka şeyler de çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Ama şu an henüz karar vermiş değilim. Şu an önemli olan düzenli olarak video çekip koymam. Ve bugün de çok böyle aniden video çekmeye karar verdim. Şiştim. <laughs> Ama bubble tea için gelmiştik asıl. Yemeği bir anda yemeye başladığımız için şimdi bubble tea'ye gidiyoruz. Bakalım çikolatası nasıl? Güzel. <laughs> Gerçekten güzel mi diye bir an baktım.
<laughs> Çikolatası güzel. Evet evet güzel ama gerçekten.
Ben, aa, hayır ya.
Niye? Sonda bir aroması var böyle hafif.
Ben beğenmedim. <laughs> Peynir gibi. Ben anlamadım niye her şeyde peynir tadı veya peynir var. Ay çok kötüymüş.
Evet, burada da öyle bir şey de var.
Gerçekten.
Çok da kötü değil ya. Biraz.
Ha, böyle şey gibi. Peynir aromalı çikolata gibi.
Evet, bir peynir tadı var.
Neden söylemedin?
Belki benimki farklıydı, bilmiyorum.
<chuckles>
Çok da yoktu diye ama.
Ama varsa biliyorsun demek. Bilerek söylemedin değil mi? <chuckles> Ha?
Çok da kötü değil ki.
Ay buranın ışığı ne güzelmiş. <chuckles> <chuckles> Çok güzel. Bubble'ları daha mı yumuşak bugün? Yoksa sanırım burası böyle yapıyor.
Burası böyle. Diğer içtiğimiz yer böyle değildi.
Evet.
New York'taki böyle değildi sanki.
I ıh.
Hı hı.
Yine oyun oynuyor. <chuckles> Hımm. İyi ki bir tane almışız. Hava biraz serin ama bugün yine güzel bence.
Bir derece falan sanırım.
Şu an bir derece mi? <chuckles>
Akşam ya bir derecedir. Bakıyorum, hemen kontrol ediyorum.
Bence değil bir.
Evet. Yo, beş dereceymiş.
Evet.
Ben de diyorum niye terliyorum.
<chuckles> O kadar da değil yani.
Ama montun önü açık falan dolaşıyoruz yani.
Üşüdüm şu an. Ben üşüdüm. Şimdi eve gidiyoruz. Evde film izleyelim. Burası değil mi? Ya benim niye yön duygum böyle?
Sema'yı bıraksam buradan <laughs> gidecek.
<chuckles> Bence şu an bayağı soğuk.
<laughs> Ben seviyorum böyle.
Arabaya gelene kadar dondum.
Bu soğukları seviyorum. Burada bile park sistemi var.
Üşüdün mü?
Evet.
Yine o çocuk.
Hangi çocuk?
Kayak şey yapıyor.